Ne olur.
Tabii, e, tabii ki eleştirilerimiz olacak. Açık olması lazım.
Bekle arkadaşını götür.
Giyemezse Ah Medine Hanım, yapmayın böyle.
Ya anne niye de bir daha açın ya?
Bu sert saçmalıklar, insanların hastaların seslenmiyorsunuz ya.
Allah aşkına niye hastaydı bu ya? Kurban olayım. En sevdiğim rengiydi anne.
Bu hiç hoş değil. Şu pantolon olan bir şal gibi ne giymişsiniz?
Ne güzel hafif istiyordu ya.
Olmamış yani. Öyle mi? Teşekkür ederim. Hiçbir şeyin olmamış gerçekten.
İyi ki de olmamış.
Aşkım, aşkım.
İyi ki de olmamış ya. Zaten olmamış diyeceksin.
Uyan.
Ne bekliyorum ki ben? Ben senden bir şey beklemiyorum gerçekten.
Anne.
Olmamış Ayfer'cim, gerçekten kusura bakma, olmamış yani.
Yoksa bu şaka mı yapıyor, böyle yapıyor anne?
Ediyorum, olmamış.
En kötü giyinen her zamanki gibi Ayfer Hanım.
Anne koronavirüs olmaz bunda. Dışarı mı attık? Torbakta mı getirdik bunu dışarıdan?
Ayfer Hanım'a genel olarak baktığımda gömleğin rengi, deseni olabilir, koyu içinde böyle bir şey olabilir.
Yok ya, bu koronavirüsü kapmamıştır. Dışarı götürmedik. Evde duruyor her gün he anne. Evde koronavirüs yoktur.
Fakat e, bu tarz gömlek kollarında, yani şal ağızlarında genelde bu manşet kısmı çok çok pardon bu şekilde kullanılıyor.
Yavrum, yüreğim. Yapma.
Normali bu. Fakat e, tabii kişisel tercih farklı. Ona saygı duyuyorum.
Yavrum, yavrum.
Ama evet, bu şekilde de bir gömleği isterseniz.
Yavrum.
Mesela böyle böyle ama bu şekilde olsaydı, bir de daha önce giymiş olduğunuz sizin ayakkabınız var böyle bantlı.
Yavrum.
O bantlı giymiş olsaydınız, hayır, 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 hayır.
Yavrum, yavrum, yavrum. Yavrum, yavrum.
Kes, aynen. O bant dışında bu tarz uzundan minnak bir şeydi.
Yüreğimin parçası.
Ama siyah olması son görünümü yok etti.
Yüreğimin parçasını sen benim yüreğimin parçasını.
Son görünümü çok elegant olmaz diye düşünüyorum. Onun dışında gömleğin e, deseni kendisi hareketli olduğu için kollarınızı biraz fazla buldum.
Anne gittiğinde görmez miydin? Gittiğinde sesler çıkıyordu, bunun sesi çıkıyordu mu?
Fazla buldum.
Ya bir şey vurmadık, bir şey yapmadık ya buna.
Misafirlerimiz yakışıklıklarını konuşurken biz yokken bakalım yakışıklı hangi kombini denemiş mi görelim.
Yavrum, canım.
Kafam karıştı, alaturka oldum, oynamadan duramam.
Nene açtı mı? Açtı mı?